Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Ferhat. Arkadaşlar bugün sizlere yeni bir site tanıtacağım. Ytabonekasma.com sitemiz böyle gördüğünüz gibi arkadaşlar, bu kadar basit. Açıklamalar kısmında sizlere linki vereceğim arkadaşlar. Eğer verdiğim linkten girirseniz ekstradan coin kazanırsınız. Yani bu da bakiye demek arkadaşlar. Yani tabii ki isterseniz ytabonekasma.com yazarak kendinizi siteye gelebilirsiniz, ekstra bakiye istemiyorsanız. Hemen siteyi tanıtmak gerekirse arkadaşlar, düz sade bir tasarım var zaten. Önceki videolarımdan gelenler varsa ki olmayanlar varsa da şu şekilde anlatacağım sizlere. Şimdi arkadaşlar burada mesela YouTube izlet abone kas. Mesela arkadaşlar videoyu izliyorsunuz, ardından kanala abone oluyorsunuz ve size 62 coin geliyor. Atıyorum YouTube beğeni. Hemen şöyle mesela beğenelim. Bu arada kendi hesabınızdan yapmaya dikkat edin arkadaşlar. Mesela beğendik. Gördüğünüz gibi 23. Şöyle bekledik birkaç saniye. Ardından gördünüz. Hemen bir daha. Şöyle hemen. Bu kadar basit yani arkadaşlar sistem. Coin biriktiriyorsunuz yani. Ekstradan mesela burada şu şekilde ödüller. Her 24 saatte bir coin alabiliyorsunuz. Level atladıkça daha fazla coin alıyorsunuz. Mesela ben şimdiye kadar 340 görev yapmışım. 1000 görev yaptıktan sonra artık 50 yerine 75 alacağım. 5000'de 100 mesela buradan bakabilirsiniz arkadaşlar. VIP olursanız hepsinin iki katını alıyorsunuz her seferinde. VIP üyelikte şu şekilde göstereyim sizlere ekstralarını. Coin transferi var. Önce sayfalarını göster var. Hani siz mesela atıyorum bu şekilde abone kasıyorsunuz YouTube'da diyelim. Veyahut Instagram'da takipçi veya beğeni kasıyorsunuz. Sayfalarınız daha önde çıkıyor arkadaşlar. Ve daha fazla puana koyabiliyorsunuz işte önde çıkması için. YouTube 30 saniye diye bir şey var arkadaşlar. Buradan video izliyorsunuz 30 saniye. Ardından videoyu geçebiliyorsunuz. Ve bu sitenin en sevdiğim özelliği, zaten bunun için tanıtıyorum. YouTube otomatik video. Buraya tıkladıktan sonra arkadaşlar eğer Google Chrome kullanıyorsanız bu şekilde bir şeyle karşılaşıyorsunuz. Böyle bir şeyle karşılaştığınızda buraya tıklıyorsunuz arkadaşlar ve hemen hatta sizler için tıklayayım. Gördüğünüz gibi yeni bir uygulama iniyor, exe iniyor. Bunu da çalıştırdığınız zaman arkadaşlar bu şekilde Firefox şu şekilde gelecek karşınıza. Ardından yine siteye giriyorsunuz, giriş yapıyorsunuz ve otomatik videoya tıklıyorsunuz arkadaşlar. Yani Firefox kullanmanız gerekiyor. YouTube Surf etkinliğini başlat. Başlat'a tıklıyorsunuz. Ardından yeni bir sekme açılıyor. Müziğini kısabilirsiniz arkadaşlar. Ses gelmesin. Videoyu da 144p yapın. İnternetinizi harcamasın boş yere. Şu şekilde gördüğünüz gibi videoyu izliyor arkadaşlar şu anda. Bu birazcık daha azaldıktan sonra ben geleceğim hemen şuraya. Videoyu otomatik kendisi durmadan geçiyor arkadaşlar. Mantık o yani. Yani siz arkada açık bırakıyorsunuz bunu ve durmadan dakikalarca böyle saatlerce Kendi kendine video izliyor ve size puan kazandırıyor arkadaşlar. Dediğim gibi günlük bonusu gösterdik. Ardından blog var sitemizde. Evet, şöyle gördüğünüz gibi sitemizin bloğu var arkadaşlar. Bloğunu da kullanabilirsiniz tabii ki. Okuyabilirsiniz buradaki şeyleri. YouTube 4000 saat var arkadaşlar. Bir videoyu başlatıyorsunuz. Her 30 saniyede bir 8 coin veriyor. Hemen şu şekilde bakalım. 37 saniyemiz var hala. Hemen onu da size göstermek istiyorum yani yeni şeye geçtiğini. Hatta ben orayı göstereyim size, kırparım yani. Hızlı geçerim burayı. 5, 4, 3. Evet, niye öyle oldu orası? Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu anda yeni videoya geçtik bile. Gördüğünüz gibi az önce başka bir video çıktı. Şu anda da yeni videoya geçtik arkadaşlar. Bu durmadan bu şekilde devam ediyor. 1639 mesela puanımız vardı. Hemen bakalım. F5 atalım. Ve şu anda 1661 gördüğünüz gibi puanımız da arttı. Mesela arkadaşlar içerik ekle kısmına gelirsiniz. Dediğim gibi buradan hani abone, izleme falan kazanmak istiyorsunuz ve kesinlikle organik arkadaşlar her şey. Her şey doğru düzgün işliyor yani. Bu bot değil yani. Atıyorum mesela Instagram beğeni. Buraya Instagram linkinizi falan koyuyorsunuz işte. Buralarda yazıyor yani, o kadarını bilirsiniz diye düşünüyorum. Mesela abone ol ve izlet, hani ilk başta izliyorsunuz sonra abone oluyorsunuz vardı ya az önce. Şu şekilde arkadaşlar buraya YouTube kanal linkinizi, buraya video linkinizi koyuyorsunuz. Ardından günlük tıklama limitlerini ayarlayabilir, toplam tıklamaları ayarlayabilirsiniz. Burada canlı desteğimiz bulunuyor. Canlı desteğe herhangi bir mesaj atabilirsiniz arkadaşlar. Hani hemen yardımcı oluyorlar. Zaten şu anda gördüğünüz gibi çevrim içiler. Başka da diyecek coin paketleri var arkadaşlar. Mesela dediğim gibi hani bunlar için uğraşıyorsunuzdur. Buradan coin satın alabilirsiniz. Ne kadar fazla alırsanız o kadar uyguna denk geliyor bir tanesi. Daha fazla diyeceğim parayı şöyle çevirmeyi gösterelim arkadaşlar. Coin'i TL'ye dönüştür yazıyor gördüğünüz gibi. Şu şekilde arkadaşlar 1678 var mesela bende. 1678 37 kuruşa denk geliyormuş. Yani bu 1678'i ne kadar kısa sürede kazandım? Ne kadar sürede kazanmışımdır arkadaşlar. Zaten bugün sadece bakın 276 videoya girmeden 15 dakika önce falan başlattım yani ben hani 15 dakikada falan yaptım bu kadar 276 görevi. O şekilde birikti yani. Dediğim gibi çok kolay bir şekilde kazanabilirsiniz arkadaşlar. Buradan her şeyleri 4000 saati izleye gelirseniz video izleye tıklarsınız, izlersiniz. Atıyorum dediğim gibi Firefox'tan mesela video böyle dönerken bakın yine değişmiş. Aynen. Bunu arkada açarsınız mesela Firefox'u, Google'dan da beğeni yaparsınız. Bu şekilde gelirsiniz. Bakın hemen bir beğeni, bakın ne kadar kısa sürüyor hemen. Şöyle. Ne kadar? 5 saniye sürdü mü? Tabii çok hızlı kapatırsınız arkadaşlar, sorun olabilir. Birkaç saniye yine bekleyin siz açıldıktan sonra. Şu şekilde beğendik. Gördüğünüz gibi kapattık şimdi de.
Beğeniyi gösterdik. Abone ol gösterelim mesela. Hemen arkadaşımıza abone olalım. Bakın 1722 şu an. Şöyle abone olduk. Kapattık. Gördüğünüz gibi. Herhangi bir sorun olacak olursa arkadaşlar bazen hani YouTube'daki videolar falan hani kaldırıyorlar. Ondan sonra buradan kaldırmayı unutuyorlar. Öyle bir şey olduğu zaman rapor ete tıklayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi hemen ne kadar kolay yani görev yapıp da puan kazanmak. Şu şekilde gördünüz yani. Hemen F5 atalım ve 1796. Hemen şu şekilde mesela. Çok basit yani arkadaşlar yapabileceğimiz şeyler. Atıyorum web site trafiğine girersiniz. Göz atmaya başlaya tıklarsınız ve buradan sizi bir linke yönlendirir arkadaşlar. Burada mesela atıyorum kayıt olursunuz, olmazsınız. Size kalmış bir şey tabii ki. Böyle 34 saniye bu sitede takılın yani arkadaşlar. Buralara falan bakın. Telegram varmış mesela. Böyle şuradan kayıt olup kısmı var, giriş kısmı var. Sonra bize mesaj gönderin yazmışlar buraya. Buradan sözleşmeler, her şeyler. Yani bu sitede böyle takılacaksınız birkaç saniye arkadaşlar. Ardından da coin'iniz gelecek hemen. Gördüğünüz gibi bakın mesela buranın şeyi varmış yani canlı desteği varmış sitenin işte. Atıyorum kayıt olursunuz. Burası da herhalde öyle bir site yani siz bilirsiniz tabii ki. Gezinseniz yetiyor. Evet gördüğünüz gibi hemen yeni bir siteye geçti arkadaşlar. Gördünüz mesela az öncekine. Yeni bir sitedeyiz şimdi. Gezinebilirsiniz bu şekilde. Mesela buradan bunları okuyabilirsiniz boş vaktiniz varsa. Böyle yani arkadaşlar demek istediğim. Şimdi kapatalım, gerek yok. Sitemiz bu kadar basit. Siz de verdiğim linkten girmeye çalışın arkadaşlar. Verdiğim linkten girerseniz ekstradan bakiye alırsınız size söylediğim gibi. Dediğim gibi arkadaşlar para çekmeye gelecek olursak para çekmeyi soranlarınız oluyor. Buradan ödeme ala tıklıyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi minimum 7,5 liralık çekim, bir kat ve üstlerini yazın. Yani 7,5 yazarsanız olmuyor arkadaşlar. 8 yazın mesela buraya. 8 liralık biriktirin. Papara'dan çekebilirsiniz. İninal'den ve direkt banka kartınıza çekebilirsiniz arkadaşlar. Havale EFT ile. Bu kadar basit. Banka havalesi istiyorsanız 20 TL. Papara alt çekim, tabi ben Papara'yı öneriyorum zaten her videoda biliyorsunuz. 5 TL yani 18 yaş altı kişiler de kullanabilir bu siteyi arkadaşlar. Arkadaşlarınıza coin transferi yapabilirsiniz arkadaşlar gördüğünüz gibi. Mesela buraya Ferhat Altekin yazarsınız. Ardından bana coin gönderebilirsiniz mesela ki göndermeyin arkadaşlar. Kendiniz kullanın onun yerine. Bazen arkadaşlar kuponlar dağıtılıyor canlı destekten. Böyle şans eseri mesela 10 kişiye falan dağıtıyorlar. Hızlı hızlı kodunuzu falan girebilirsiniz. Dediğim gibi başka da diyecek bir şey kalmadı. Buralarda da mesela görevler var. Atıyorum şu siteye gidin diyorlar arkadaşlar. Ekonomistçi yazıyorsunuz Google'a. Ardından siteye giriyorsunuz. Sonra sitede işte reklamı giriyorsunuz mesela. Reklam URL'si falan 250 coin veriyor size atıyorum.
Bu şekilde. Şöyle gördüğünüz gibi de YouTube izletme, YouTube abone ol, beğeni falan yapacak olanlarınız varsa, hani para kazanmak isteyenleriniz varsa arkadaşlar, gördüğünüz gibi mesela bu şekilde falan gidiyorsa istatistikleriniz, bu şekilde bu siteden gerçekten artıya gidebilirsiniz yani. Büyük paralar, büyük izlenmeler, aboneler falan kazanabilirsiniz. Hepinize iyi günler, iyi katlamalar, bol kazançlar.